Gips. Gips. Düşmeyin. Bak kavga etmeyin kızarım. Kavga etmeyin kızarım bak. Bu kadar kedisiniz. Bu kadar kedisiniz bak. Gördün mü? Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz bakayım. üç, beş, bak mükemmel kardeşler. üç, beş, yedi sayamıyorum durun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bak on sekiz tane kedisiniz. on sekiz tane. Ne? Ne? Bana mı tıslıyorsun? Bana mı tıslıyorsun? Ne? Abo! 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 Abi ben sana mama getirdim. Sen bana kızıyorsun ama ben sana mama getirdim. Nasıl yapacağız? He? Hı? Gelin bakayım. Hepinize var, hepinize var. Acele etmeyeceksiniz, tamam mı? Gümüş sen de yukarı çık. Hadi. Şşt, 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 şşt. Ne oluyor? Ne oluyor? Şadıman sen niye buraya geldin? Allah aşkına Şadıman. Yan gelmiş. Gel. Gel. Daha gelenler var. Gel bakayım. Gel hadi. Hop. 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 Altın top. Hadi bakayım. Yukarı çık Şadıman. Şadıman yukarı çık. Çok kedi var. Çok kedi var. Çok kedi var. Aleykümselam. Aleykümselam Cevdet Bey. Cevdet Bey seç beğen buradan yollayayım sana. Gel. Tamam tamam size de var. Bak Şadıman ezileceksin. Hepinize var. Hepinize var ama kavga etmeyeceksiniz. Süheyla'm. Güzel kızım benim. Bak şuna Süheyla'm. Güzel kızım benim. Bak şuna bak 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 bak. Hadi. Hadi koş koş sen de gel. Daha geliyorlar. Daha geliyorlar. Yukarı çıksana. Abi de annem. Bu da abi de annemiz. Heh. Bak birbirine korkuya yiyemiyorlar. Gel. Gel karam. Gel kara babam. Gel hadi. Hadi. Hadi yiyin bakayım. Biraz daha getirmemiz lazım. Sayı yetersiz. Sayı yetersiz. Ben ben yetersiz. Gel. Gel. Hadi sana da var bak. Bak. Birbirinizi dövmeyeceksiniz, tamam mı? Gel kuzum. Gel. Gel kuzum. Sen de gel. Hadi. Hadi gel sen de.
Daha geliyorlar. <laughs> Hadi bakayım. Ayağımız hep çamur oldu yalnız. Şadıman dolaşıyorsun. Yukarı çıksana Şadıman. Yukarı çık. Yukarı çık Şadıman. Daha var. Daha karşıda gelemeyenler var. Torbanın torbanın çeyreğini buraya bırakıyor her seferinde. Bir torba mamanın çeyreğini yiyorlar bunlar. Buradakiler. Bir de yukarı çıkmayanlar var. Siz niye yukarı çıkmıyorsunuz? Kim yemedi? Sen niye yemiyorsun? Yukarı çık yukarı gel. Gel hadi. Gel. Gel Süheyla'm. Güzel kızım Süheyla'm. Gel kızım. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Bak nasıl yiyorlar. Bak maşallah. Maşallah maşallah. Bak şu tabak boş kalmış. Şu tabağa yanaşmayın. Heh, bak. Bak size çok yakışıklı bir kedi göstereyim arkadaşlar. Kediye bakın. Bakın güzelliğe bakın. Bakın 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 bakın. Bakın. Gel gel aşağıda ye sen gel. Gel sen aşağıda ye gel. Ay gümüş. Hadi. Yukarı çıkın yukarı. Şu anda arkadaşlar üç, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on yedi, on sekiz. Kadro tamam arkadaşlar. on sekiz. Şadıman'la on dokuz. Şadıman buranın kedisi değil yalnız. Ee, hadi bakayım. Hadi. Ne? Şadıman. Şadıman sana özel gel. Şadıman diyorum. Abi de annemiz. Abi de maalesef arkadaşlar. Yaş mama dağıtamıyorum buraya. Şadıman şey, abi de anne neredesin? Abi de. Abi de. Gel. Abi de. Nereye gitti abi de? Abi de ben seni arıyorum. Şadıman çamurda dolaşıp durma Şadıman. Şadıman kocaman kedisin, daha yaş mama peşindesin. Gel gel abi de annem gel. Gel gel abi de annem. Şadıman sen dur. Gel gel abi de annem de gel. Dur dur Şadıman sen dur sen dur. Güzel kızım. Sen şişkosun ya. Sen biraz rejim yap, tamam mı? Sen biraz diyet yap. Bak abi de annem yesin. Abi de annem gel. Korkma. Abi de anneyi kovalıyorlar. Şşt, git oradan. Ha, bu da Süheyla'mış. Süheyla da yesin olsun. Gel gel. Abi de annem gel hadi. Abi de gözünün birisi olmadığı için. Gözünün birisi olmadığı için abi de diyoruz. Süheyla'ya da gözünün birisi şaşı olduğu için Süheyla diyoruz. Gözünün birisi Şeyla.
Tekrar sayalım. Gümüş yerde şu aşağıda iki. Yukarıda e, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. iki de burada var. on dokuz. Süheyla. Bak şu da yukarı çıkamıyor yazık. Bak hep aynı yerden çıkıyor, sopa yiyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım sen buradan ye gel. Gel kızım gel. Gel sen buradan ye. Gel kızım gel. Gel. Dur. Gümüş. Ne var gümüş? Al. Al hadi. Al. Al. Aynısı gördün mü? Heh. O yukarıda istemiyorlar onu. O da tesadüf hep duvarın üstüne çıkacağı zaman şu deli var gri. Onun oradan çıkmaya çalışıyor. Sopa yiyor. dört, yedi, on, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu geldi arkadaşlar. Hatta yirminci diyebilirim. Şadıman'ı da sayarsak. Şunların arasını biraz açalım. Gel kuzum gel. Gel kuzum. Gitme kaçma gel. Gel kuzum gel. Senin için geldim bak sana özel gel. Gel sana özel gel. Gel kuzum gel. Gel hadi. Ona koyuyorum öteki geliyor. Buna koyuyorum öbürü geliyor. He he karam. Güzel karam benim gel. Hadi. Heh. Gel kızım gel ya hadi. Hadi gel sen buradan ya gel gel hadi. Abiden ne? Durun şu. Bütün kediler değerli de arkadaşlar. Bazılarıyla eski dostuz ya. Onlara elimden geldiği kadar hani eski dost olmanın hasebiyle gel. Gel. Mesela Süheyla. Süheyla'm. Gel, gel güzel kızım Süheyla'm. Bu Süheyla arkadaşlar. Bak hepsi buraya gelir şimdi. Gel. Gel abi de annem gel. Gel abi de annem gel. Abi de. Abi de gel gel. Hı? Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Bir de gümüş var arkadaşlar. Aferin kuşuma benim. Sen bebeklerin ne oldu senin? Gel bakayım gel gel. Gel senin bebeklerin ne oldu? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel hadi. Gel kuzum gel hadi. Hadi senin bebeklerin vardı.
Heh. Gümüş. Kokuyu aldı Gümüş. Eşek sıpası. Eşşoğlu eşek. Kokuyu aldın mı Gümüş? Gümüş on kilometreden kokuyu alır. Bir de burada e, güzel yüzlü kedimiz vardı. Yakışıklı kedimiz. Adını Can koyduk biliyorsunuz. Onu da sahiplendirdik. Can'ı burada göremiyorsunuz artık. E, Can hastaydı. Tedavi gördü. E, sonra sahiplendirdik. Hatırlayan var mı Can'ı? Can'ı. Gel Gümüş. Azıcık azıcık dağıtalım. Gel. Al Gümüş. Al Şadıman. Al. Abi de annem al. Al abi de annem al hadi. Gümüş kaptı gitti, gelir şimdi. Gel karam gel. Hepsi geliyor. <laughs> Şu yukarıdaki gariban ya. O yiyemedi. Heh. Hı. Hı. He kuzum. Geldik herhalde. Kesinti mi oldu az önce? Gel kuzum. Gelin hadi. Evine geldin mi Şadıman? Ha? Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel kuzum gel. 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 Hadi gelin. Gelin. Hadi doyurun karnınızı hadi. <laughs> Deminkilerin yarısı gene buraya geldi. Beni takip ediyorlar sokak sokak. Ay.
Aferin. Aferin kuzularıma. Gel. Gelin. Gel bakayım. Bir tane şurada garip bir kuzum var. Ona yaş mama verelim. Gel kuzum. Sana değil, sana değil. Sana değil, size değil, size değil. Gel. Gel kuzum, gel, gel, gel. Siz gidin, siz gidin. Siz gidin ama. Olmuyor ama, olmuyor. Git oradan. Git, gel. Gel kuzum, gel, gel. Gel kuzum, gel, gitme. Sen gitme, sen gitme, git. Bak senin için buradayım, gel, gel. Gel kuzum, gel, gel. Gel kuzum, gel, hadi. Hadi. Oo, başkası aldı gene. Heh. Tamam, doğru kişi. Şişt, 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 şişt. Ha, ha, aferin, aferin öyle, hakkını savun. Hakkını savun öyle. Güzel kızım benim. Oğlum dur, sen dur oğlum. Gel. Gel kuzum, al. Gel Karam, gel. Nasıl oldun sen, he? Karam geçen gün gripti, nezleydi arkadaşlar. Hadi ye Karam benim. Gel. Gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel Karam, gel. Gel küçük Karam, gel. Gel bakayım, gel. Gel hadi, hadi. Hadi gel. Gel hadi. Gel, gel kuzum. Ne oldu? Bitlendin mi? Gel. Gel kuzum, gel hadi. Hadi sen buradan ye, hadi gel. Gel. Gel hadi. Hadi kimse almadan çabuk. Yavaş sürün şu arabaları, yavaş sürün. Bak orada kediler var. Karnını doyuran. Heh. Aferin. İyi, o da buldu. Gips. Gips. Böyle gips pis deyince kim gelir? Ta öbür taraftan gümüş geliyor. Hey yarabbim. Yok yok. Yok yok kuzum. Yok kuzum. Neyse gelmişken. Hadi. Bir tarafı şişmesin gümüşün. <laughs> Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel hadi. Hadi. Ben de müsaade isteyeyim arkadaşlar. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Canlı yayınlarıma beklerim. Böyle hareketli oluyor. Gece yaptığım canlı yayınlar çok sıkıcı oluyor. Haklısınız. Size hak veriyorum.
Gündüz de pek açamıyorum işte arkadaşlar. Gündüz de çok vakit kaybediyorum. Yani şu canlı yayın bana vakit kaybettiriyor yani. Hmm. Cümleten hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.